Sultan Yıldız S H Y T V kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere dört Ağustos'ta gerçekleşen Aslan Yeni Ayı'ndan bahsetmek istiyorum. on iki burcu olan etkilerini e, dile getirelim istiyorum. Sizler de e, yükselen burcunuza ve kendi güneş burcunuza göre dinleyin. Mesela Aslan burcusunuzdur, yükseleniniz akreptir. Hem Aslan burcunu hem de Akrep burcunu dinleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar Aslan yeni ayıyla beraber çocuklar, aşk hayatı, hobiler, sahne, başarılar, özellikle de bir takım böyle sosyal medya üzerinden işler yapıyorsanız bunlar çok gündemde olacak. Şimdi Koç burcundan başlayalım. Koç burcu veya yükselen burcunuz Koç ise arkadaşlar, arkadaşlar bu Aslan yeni ayı sizin beşinci evinizde gerçekleşiyor. Sevgili Koç e, burçları, sizin için yeni aşklar başlayabilir. Yani ne zamandır ay hayatımda kimse yok, yalnızlıktan sıkıldım, birisi gelsin de şöyle bir gönlümü neşelendirsin istiyorsanız sizler için kesinlikle yeni bir dönem başlıyor. Aşk hayatınızda emek vereceğiniz, üzerine çalışacağınız kesinlikle güzel bir aşk projeniz olabilir ve bunun meyvelerini altı ay sonra toplayabilirsiniz. Sevgili aslanlar, yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Yani spor yapmak olabilir, yüzme kursuna yazılabilirsiniz ya da satranç kursuna yazılırsınız. Artık kendi kişisel tercihinize göre yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Yeni teklifler alabilirsiniz aşk hayatınızda. Aynı zamanda bir takım davetler alacağınız da görünüyor. Yani bir doğum günü kutlaması olur, bir düğün daveti olur. Yani böyle daha neşeli, daha şen şakrak ortamlara karışacağınızı söyleyebilirim. Gelelim sıra boğa burçlarında. Sevgili boğa burçları, yükselen burcu boğa olanlar bu videoyu izlesin lütfen. Şimdi yükselen burcu boğa olanlar, sizlerin yeni ay E, dördüncü evinde gerçekleşiyor. Sevgili boğa burçları, şöyle bir planladıysanız, ya ben bir ev mi değiştirsem, yer mi değiştirsem, şehir mi değiştirsem, taşınmak istiyorum diyorsanız bu aslan yeni ayıyla beraber gündeminizde ev, taşınma konuları ve aynı zamanda baba figürü, aile fertleri gündeminizde olacaktır. Bilginiz olsun. Böyle daha işte akrabalarla bir araya gelip keyifli vakit geçirebilirsiniz. Daha sonrasında dediğim gibi yer değişikliği, belki işte yeni bir şehir, ev, emlak durumlarını araştırabilirsiniz. Aynı zamanda sevgili boğa burçları, bu yeni ay ile beraber sizler de bir dönüp geçmişe bakacaksınız. Ya ben kendimi nerede değersiz hissettim? Nerede kendimi kaybettim? Daha çok kendinizi hayatınızın merkezine alacaksınız. Bu aileniz dahi olsa e, bir ev alabilirsiniz. Belki bir ev satışa çıkarabilirsiniz ve sevgili boğa burçları, sizin için dediğim gibi daha çok kendi ailenizle vakit geçirme zamanı. Peki gelelim sıra ikizler burçlarında. Sevgili ikizler burcu, yükselen burcu ikizler olanlar, yeni ay sizin üçüncü evinizde gerçekleşiyor. Şimdi sevgili ikizler burçları, sizler yeni bir seyahate, bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bir arkadaşınızla görüşebilirsiniz. Aynı zamanda sizler için işte bir kütüphaneye gidip ders çalışmak, bir sınav sürecine hazırlanabilirsiniz. Ya da şöyle bir fikir gelir aklınıza: ya ben şu sınava çalışacağım ve bu sınavda bu e, Konu, konuda başarılı olacağım diyeceksiniz ve bir planlama, bir organize edeceksiniz hayatınızı bu noktada. İşte şu kadar kitap okuyayım, şöyle bir sınava çalışayım, burada başarılı olayım. Kendinize odaklayacağınız bir e, ay sizi bekliyor. Şimdi sevgili ikizler burçları, sizler özellikle de yeni bir arkadaşlık, bir dostluk e, kurabilirsiniz. Komşularınızla birlikte güzel vakit geçirebilirsiniz. E, dediğim gibi yakın çevreyi daha çok gezip seyahat edip e, kendinizle daha e, güzel vakit geçirebileceğiniz bir dönem sizleri bekliyor. Bir yolculuk olacak. E, dediğim gibi kardeşler gündeminizde olacak. Kardeşler üzerinde bir yönetme, otorite kurmak e, çabasında olabilirsiniz. E, dediğim gibi sizin için güzel başlangıçlar, özellikle sınav e, ve eğitim alacağınız görünüyor. Şimdi gelelim yengeç burçlarına. Sevgili yengeç burçları, yükselen burcu yengeç olanlar, yeni ay sizin ikinci evinizde geliyor. Sevgili yengeçler, size bol bol para geliyor. <laughs> İnşallah bolluğuyla, bereketiyle gelsin, helaliyle, temiziyle gelsin tabii ki. Şimdi yükselen yengeçler, yengeç burçları, sizler bir işe girebilirsiniz. Bakın bir iş teklifi alabilirsiniz ya da bir C V hazırlayıp bir iş başvurusunda bulunabilirsiniz. Ya ben artık böyle bir güzel, keyif aldığım, eğlen, eğlenebildiğim de bir işe gireyim isteyebilirsiniz. Ve sevgili yengeçler, özellikle de sizler parasal konularınızı biraz daha organize edip yönetecek olabilirsiniz. Har vurup harman savurmayın. E, dediğim gibi güzel, bereketli bir dönem. Bunu iyiye kullanın lütfen. Ve sevgili yengeçler, sevdiklerinize böyle eli bol davranabilirsiniz. İşte ne istese al- almaya çalışabilirsiniz. Biraz daha e, parasal çıkışlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Peki gelelim Se- sevgili aslan burçları, yükselen burcu aslan olanlar. Zaten yeni ay sizin burcunuzda. Sizi direkt olarak etkiliyor. yüzde yüz, yani direkt sizde bu enerji. Sevgili aslanlar, sağlık problemlerine öncelikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Böyle bir durup kendinize bir bakın. Yani mesela ben kendimi ihmal ettim mi, erteledim mi? Ya işte bir sağlık kontrollerimi yaptırsam mı? Ya da spora mı başlasam? Bir kendinizle ilgileneceğiniz bir dönem sizleri bekliyor. Ve aynı zamanda sevgili aslanlar, sizler yeni bir girişimde, yeni bir e, atak halinde olacak olabilirsiniz. Bir projeniz varsa bunu öne so- öne sürecek olabilirsiniz ve tamamıyla kendinize odaklandığınız bir süreç sizi bekliyor. Yani kendinize odaklanacaksınız ve altı ay sonra da yaptığınız bu bütün girişimlerin karşılığını alacağınız görünüyor. Sevgili aslanlar, biraz daha özgüvene geleceksiniz ki zaten siz Zodyak'ın en özgüvenli burçlarından birisiniz. Ama E, bu süreçte de tabii ki biraz sakarlıklara karşı dikkat edin. E, ama e, çok güzel projeler e, var. Sizde zaten çok iyi bir organizasyon gücü de vardır. Harekete geçiyorsunuz. Peki gelelim sevgili Başak burçlarına. Yükselen burcu Başak, e, Güneş burcu Başak olanlar dinlesin. Aslan burcundaki Bu yeni ay sizin on ikinci evinizde gerçekleşiyor. Ee, özellikle de sevgili Başaklar, gizli düşmanlıklar alanı aktif oluyor. Bu şu demek, e, sevgili Başaklar, sizler bu süreçte özellikle de düşmanlıklara çok dikkat edin. Gizli düşmanlıklar olabilir. Arkanızdan bir takım oyunlar, dedikodular, işte iftiralar atılıyor olabilir. E, lütfen buraya dikkat edin e, sevgili Başaklar. Çünkü sizin için yani hissediyorum ama kanıtlayamıyorum, var bir şey ama hani e, delilim yok, bir kanıtım yok diyebilirsiniz. Özellikle de sevgili Başaklar, biraz daha e, arkanızı sağlam kollayın, herkese güvenmeyin, herkese her şeyinizi anlatmayın. Çünkü biraz e, riskli bir dönem. E, tabiri caizse yumruğu görmediğiniz yerden yiyebilirsiniz. E, ummadığınız insanlardan gizli düşmanlık gelebilir, dikkat edin. Peki gelelim Terazi burçlarına. Sevgili terazi burçları, yükselen burcu terazi olanlar, yeni ay sizin on birinci evinizde. Özellikle de sizler bu dönem bir grup içerisine dahil olabilirsiniz. Belki bir dernek, vakıf, buralara üye olup buralarda yardımlaşma temalarında aktif olabilirsiniz. Ve aynı zamanda sizler de bir belki takım lideri olma veya kendi işinizi sosyal medya üzerinden yönetebilirsiniz. Ve sevgili teraziler, sizlere de bu arada para geliyor. Özellikle dijital ve sosyal medya üzerinden, sanal ortamdan bir şeyler yapıyorsanız, e-ticaret gibi, e, buralardan çok güzel paralar geliyor size. Bolluk, bereket sizi bu anlamda bekliyor. Ve sevgili teraziler, sizler sosyalleşeceksiniz, yeni ortamlara katılacaksınız. Toplu kalabalıklar arasında parlayacağınız görünüyor bu süreçte. Peki gelelim Akrep burçlarına. Sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olanlar, yeni ay sizin onuncu evinizde, yani kariyer alanınızda gerçekleşiyor. Özellikle sevgili akrepler, sizler e, müthiş böyle toplum önünde parlayacaksınız, iş ortamında parlayacaksınız, isminizi duyuracaksınız. Böyle bir itibarınızın, şanınızın, şöhretinizin arttığı bir e, süreç olacak, bilginiz olsun. Sevgili akrepler, sizler de kendi işinizi kurabilir veya bulunduğunuz işte yükselebilirsiniz. Çok güzel bir süreç sizi bekliyor. Sevgili yay burçları, yükselen burcu yay olanlar, sizlerin yeni ay e, dokuzuncu evinde gerçekleşiyor. E, sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar, yurt dışı ile alakalı yeni bir gündeminiz olabilir. Mesela vize, pasaport almak, yurt dışına çıkmak ya da yurt dışından bir misafiriniz gelebilir. Uzaklarla ilgili bir gündeminiz var. Sevgili yaylar, sizler bir sınava girecek olabilirsiniz ya da yeni bir sınava hazırlık sürecine girecek olabilirsiniz. Eğer şu an bir üniversite planlıyorsanız e, güzel bir başlangıç yapacaksınız, bir hedef belirleyeceksiniz ve bunun üzerine de çalışacağınız görünüyor. Yabancı dil öğrenebilirsiniz. E, uzak akrabalar ya da e, yakınlarınızın akrabalarıyla alakalı, eşinizin akrabalarıyla alakalı da gündemler sizi bekliyor. Gelelim Oğlak burçlarına. Oğlak ve yükselen oğlaklar. E, yeni ay sizin sekizinci evinizde borç durumlarına dikkat edin sevgili oğlaklar. E, borç edinmemeye bu süreçte biraz daha dikkat edin. İyi araştırın. Özellikle oğlaklar bu dönem bir bankadan işte kredi çekebilir, birisinden borç alabilir. E, daha çok böyle e, ödemeler ve masraflar gündeminde olacaktır. Yeni masraflar oluşabilir. Biraz para çıkışınız görünüyor. Gelelim kova burçlarına. Kova ve yükselen kovalar, sizler evlilik adımı atabilirsiniz, evlenebilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz. Ee, özellikle de bir ortaklığa girişebilirsiniz, birinden danışmanlık alabilirsiniz ya da bir avukat tutabilirsiniz bu süreçte. Balık burçları, sizler sağlığınıza dikkat edin. Sevgili balık yükselen balıklar, sağlığa dikkat edin. Özellikle evcil hayvan sahiplenebilirsiniz bu süreçte. Ee, sizin için yani sevgili yükselen balıklar.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Sultan Yıldız S H Y T V kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Bugün sizlere dört Ağustos'ta gerçekleşen Aslan yeni ayından bahsetmek istiyorum. on iki burcu olan etkilerini e, dile getirelim istiyorum. Sizler de e, yükselen burcunuza ve kendi güneş burcunuza göre dinleyin.
Evet sevgili balıklar, sizlerin de bu şekildeydi. Sağlık evine dikkat ediyorsunuz. Evcil hayvanlar dediğim gibi sahiplenebilirsiniz. Sizler de yine bir sağlık kontrolünden bu süreçte geçmek için bir takım adımlar atabilirsiniz. Güzel geldi açıkçası yani sevgili balık burçları, sizler için de güzel yeni başlangıçlar, özellikle de iş ortamında yeni işe başlama durumları da sizler için oluşabilir. Umarım en güzeli, en hayırlısı olur. Şimdi.